Hepinize merhabalar. Bu bir test yayınıdır. Hatta şuraya bir test yayın logosu koyayım, bir artistlik olsun. Bu videoyu umarım izlediğinizde artık bu videodaki durumlar geçerli olmaz. Yani bu virüsten sebep evlere kapandık. Canımızın derdindeyiz. Üçüncü hafta bitti. Hatta işe erken başlayanlar için, evde kalma işine erken başlayanlar için dördüncü hafta bitti. Ve YouTube'a sarıldık. YouTube'da iki ihtimal var. Ya video izleyeceksiniz ya video yayınlayacaksınız. Ben evden çalışabilen şanslı gruptanım. Bu yüzden bu hem de pazar günü bir ne yapacağımıza dair sizle interaktif video hazırlamak istedim. Şimdi 25 dakikadır, 24 dakika 17 saniyedir konuştuğum halde bu kısmı videonun başına eklemeye karar verdim. Ki ben bunu montajına gireceğim, 10-15 dakika olarak size vereceğim. Fakat herkes her tarafını bütün sonuna kadar izlemeyebilir. Ama bu kısmı izlesin ki altta bir videonun demin dediğim gibi interaktif bir şey gerçekleşsin. Bu videonun altına soru cevap videoları çekeceğim. Teknolojiyle alakalı istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bu kadar geniş anlamda bir cümle kuruyorum. Ayrıntılarını videonun devamında zaten anlattığım için sadece bu kısmı videonun başına ekliyorum. Kısaca bir şu anki setup'tan bahsedersem web kamerasını boşa attım. Cep telefonu kamerasının ama ön kamerasını kullanarak bir yazılımın ücretsiz versiyonuyla ön görüntüyü çekiyorum. O yüzden şurada onların kendi logosu yok. Arka kamerayı aldığımda onların logosu geliyor. Çok büyük para da 35 lira veriyorsun. O logoyu siliyorsun. Full sürümüne geçmiş oluyorsun. Arka kamera kullanabiliyorsun ama bir deneme yayını yapmak istedim. Ki zaten bakın bu kablo buradan sarkıyor. Hiç videomda buradan sarkmaz. Üzerimde pijama denilebilecek bir şey kesinlikle olmaz. Arkada şunları kesinlikle görmezsiniz. Şu perdeyi mümkün olduğunca göstermem. Buraya şöyle bir ışık denedim. Sarı ışık, evde beyaz ışık yok. Ama beyaz da alınır yani. Dert değil. Bence güzel oluyor. O yuvarlak ringlerden alayım mı? Ne olduğunu anlatmayacağım. Zaten bu videoda soracağım bu tarz soruların ne olduğunu anlatmayacağım ki sadece bilenlerden tavsiye alayım diye. Videonun başlığına da geleceğim. O clickbait değil yani, o noktaya da geleceğim. Madem buradan girdik ne yapayım? Mesela bu setup güzel mi? Sesi sormuyorum. Sesi farklı bir kaynaktan alıyorum ve çok kötü geliyor gibime geliyor. Buradan kayıtı gördüğüm kadarıyla ses bayağı patlayarak geliyor. Onu ayarlayacağım. Bu seferlik öyle olsun. Görüntü nasıl? Şimdi böyle kalsın mı mesela? Bu tarz bir görüntü iyi mi? Şu ışık iyi mi? Veya ringden alayım mı illaki? Veya direkt parasıyla kamera mı alalım? Nasıl bir şey yapalım? İşten anlayanlar bir aşağıya yorum olarak yazsın. Hepsini okuyorum. Arkaya yeşil perde aldım. Onu kullanayım mesela. Gerek var mı? Çünkü mesafe çok fazla değil. Bakın değiyorum. Mesafe çok fazla olmayınca bu green screen nasıl kullanacağım? Şimdi mesela aşağılardan ışıklar mı lazım? O kadar masraf yapmaya değer mi buralardan spot lambalarına falan? Yoksa Ikea'nın lambaları yeterli mi falan filan. Bir sizden tavsiye istiyorum. Yoksa genel olarak şu ana kadar nasıl yapıyorsan devam et mantığıyla edeyim mi?
Telefonun ekranı burada, kamera şurada. Baktığım yer, o yüzden bu videoda birazcık kayabilir. Normalde hep lense bakardım. Onun haricinde mesela sıradan gidelim. Saat 17.25 ben şu anda çekerken 14.50'den 15.50'ye kadar mailleri cevapladım ve YouTube yorumlarını cevapladım. Sonra dedim ki şunu çekeyim. 1,5 saattir farklı farklı programlarla şu setup'ı kurmaya çalışıyorum. OBS'ten şu anda kayda alıyorum. Yani bayağı cep telefonunu Wi-Fi veya kabloyla, Wi-Fi'da birazcık kesilmeler oluyor diye kablo yapana kadar uğraştım. Kabloyu yaptım. Kaydı öyle alıyorum. Ve mailler demişken ki YouTube yorumları da aynı şekilde. Çok fazla videoda olan şeylerin soruları geliyor. Cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. 2 günde bir, 3 günde bir maile girip cevap vermeye çalışıyorum. Lakin videoda olan şeyleri de sorunca insan ister istemez bir çok açık bir dille bir git ya diyor yani. O yüzden o hususa dikkat ederseniz sevinirim. Yani mesela en basit örneğiyle 4000-6000 videosunun altına 5-6000 arasında hangisini tavsiye edersin diye bir yorum geliyor. Videonun amacı bu zaten. 4000'den 6000'e kadar ki tavsiye ettiğim laptopları gösterdiğim bir video. Ki ben videonun içerisinde bir de ek olarak diyorum ki bakın 6000 liraya bu var ama işte benim bu 5200 liralık olan favorim. Aradaki 800 lira fiyat farkına bu değmez ama bütçeniz varsa da 6000 lira olan bunu alın diyorum. Buradan ne çıkartılıyor? İşini 5200 liralık görür ama 6000'likte daha iyisi sonuçta ama 800 liraya değmez. Bütçen varsa al. Bütçeni zorlayarak alacak durumdaysan alma, boş ver, 800 liraya değmiyor zaten. 5200'de al. Mesela örnek olarak bunları zaten üzerine bir de diyorum. Demesem dahi zaten videoda gösteriyorum işte 6000 liraya bu var, 5000 liraya bu var, 5200'e bu var, 5400'e bu var. O yüzden bu tarz mailler ve yorumlar verimli olmuyor. Ama çok güzel mailler aldığımda oluyor. Başka sosyal medyadan gidelim. Facebook'tan gidecektim ama bugün YouTube yorumlarını okurken gördüm. Instagram'dan bir cevap vereceğim tarzı bir şey demişti. Aa, burada bakın şu anda logo çıktı şurada. Aa, gitti geldi. Ben yanlış biliyormuşum demek ki. Ya daha doğrusu yanlış fark etmişim. Arka kamerayı da ben şu anda ayarlasaydım. Yani daha net bir kamerayı da ayarlasaydım. Arada bir gelip gidecekmiş demek ki. Onu Pro sürümde yok edebiliyoruz. Şu an gitti mesela, birazdan geri gelir. Keşke arka kamerayı ayarlasaydım. Konuya geri döneyim. Ben direkt Facebook'tan bahsedecektim ama YouTube yorumlarından bugün görünce genel olarak sosyal medyadan bahsetmek gerektiğini düşündüm. Instagram'dan bir cevap vereceğim ya diye sitem etmiş. Birincisi ben böyle bir vaatte bulunmadım. İkincisi benim Instagram profilimde, Facebook profilimde direkt sayfaya girer girmez birinde o hemen mesaj butonunun yanında, diğerinde de mesaj butonunun birazcık yanında, hakkında kısmında çok net yazıyor. Birinde Instagram kullanmadığımı ve mail atmanız gerektiğini belirtip mail adresim yazıyor. Diğerinde ise Facebook'tan attığınız mesajlarda konunun bütün ayrıntılarını açıklayın ve bilgisayarla ilgili soru sormayın. Onun sebebi bizim bir Facebook grubumuz var. Aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. 37.000 kişi. YouTube bağlantılı Facebook gruplarını atarsak Türkiye'nin en büyük teknoloji grubu.
Böyle olunca korkunç bir mesaj trafiği oluyor. Şu anda yanıtlanmamış 3000'in üzerinde mesaj isteği var. Bir dönem cevaplıyordum. Çok korkunç anılarım oldu. Yani bir insanın sosyal medyada yaşayacağı, bir insana yardım ederken yaşayabileceği anıların gerçekten çok korkunçları oldu. Ondan sonra dedim ki bir daha bilgisayarla ilgili Facebook'tan kesinlikle cevap vermiyorum. Şimdi orada o yazıyor, Instagram'da o yazıyor. Yine de gelip bana oralardan mesaj atıp cevap bekliyorsanız ben oralardan cevap vermediğimi zaten belirtmişim. Instagram'a ise doğru düzgün girmiyorum bile. Mail atın, onlara cevap veriyorum. Bazen beni çok sinirlendiren mailler oluyor. Uzun süre ona cevap vermiyorum. Sonra yumuşayınca diyorum ki belki dili bozuktur, mail atmayı bilmiyordur. Aslında özünde iyi niyetiyle yazmıştır bunu. Mail ne derseniz madem test yayını deneyelim. Metin yazdım mesela buraya. Metin. info@aliburak.com mesela. Böyle interaktif olarak da OBS'te böyle şeyler yapabiliyorsun. Mesela bunu görünürlüğünü kapattım, açtım. İşte 2015'te denemem gereken şeyleri yeni deniyorum ama bugüne kadar böyle hep OBS mesela hazır bir programdır. Yani hazırcılıktır. Her şeyi ayarlarsın layer layer ve çıktın senin tek bir tane dosya olur. Bende o yok. Ben her zaman hepsini ayrı ayrı kaydedip ekran görüntüsünü ayrı, kamerayı ayrı, kameranın sesi ayrı, ekranın sesi ayrı. Ekranın mesela aynı zamanda bir de kulaklıktan aldığı ses var. Bir de üzerine şu mikrofonun bu değil kaliteli hali. Bir programla aldığım, farklı bir cihazdan aldığım bir kaydı var. Onlar böyle layer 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 layer. Premiere Pro'da ben onların editine giriyorum. Burada ise sadece şu ses ve OBS'in kaydının montajına gireceğim. Yani normalde ekran görüntüsü falan olduğunu düşünün. İşte bu benim etrafımda çerçeve oluyor. Altta bir bar oluyor. Üstte bir resim oluyor falan filan. Onların hepsi layer layer olduğu halde OBS'te hepsi tek görüntüyle çıkıyor. Tek dosyayla çıkıyor. Öyle bir güzelliği var. O yüzden yıllardır OBS'e çok yanaşmadım. Şimdilerde ise biraz daha vakitten kazanıp biraz daha üretken olabilmek için bir deniyorum. Laptop tavsiyeleri serisiyle de ilgili bir bu videoda yer ayırmak istiyorum. Çok net bir dille söylemem gerekiyor ki laptop tavsiyelerinden sıkılmaya başladım. Şu anlamda. Kanal evet ivme kazanıyor. Bu kanalın ilk ivme kazandığı dönemde kasa toplama videoları çektiğim dönem günde 100 yorumu aşan yorumlar geliyordu. Korkunç bir trafik vardı. 1000-2000 abonen var. Günde 100'den fazla yorum geliyor. Yani ne kadar bir ivme kazandığını anlayın. O dönem zaten Facebook grubunu kurdum ki insanlar kendi aralarında da bir yardımlaşma yapabilsin diye. Sadece benim yorumlara yetişmem gerekmesin diye. Çünkü bir videonun altına atılan bir yorumu bir ben görüyorum, bir de aşağıya kaydıran bir insan görüyor. Ama Facebook'ta herkesin ana sayfasına düşüyor mantığıyla kurmuştum grubu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kanal sadece kasa toplamaya döndü. Ve bu beni çok rahatsız etti. Ben burada sonuçta kimi videoda bir Kendi çapımda bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştiriyorum. İnsanlara teknolojiyi anlatıyorum. Çünkü benim yapabileceğim şey bu. Bir bilgisayar mühendisi olarak, bir mümkün olursa yüksek bilgisayar mühendisi olarak bakalım <laughs> okul ne durumda devam edecek. Vizeler, finaller. Ve bir noktada da benim hobim, bir forum kültüründen gelen birisi olarak bir hobim. Forumlarda rehberler hazırlayan o kişiler vardı yani, bazen hala görüyorsunuz. Özellikle Donanım Haber hala ayakta olduğu için oradan görüyorsunuz eski konuları. 10-15 sene öncesinin o rehber konularını açan kişiler bizlerdik işte. Biz açıyorduk onları. Bizim kafamızdaki insanlar açıyordu. Forum kültüründen gelince de bugün YouTube var, videolar var. Video ile insanlara bir şey anlatıyorsun, bir şeyler kendi bildiğini anlatıyorsun. Şimdi laptop tavsiyesine geri dönersek kanalın da tek amacı laptop tavsiyelerine döndü. Kanalın adını silip laptop tavsiyeleri yazsam kimse yadırgamaz. Hatta çok memnun olacak insanlar olacak. Tamam, bir ivmelenme var. Bir yemek parası gelirken iki yemek parası geliyor artık ayda. Lakin bunlar önemli noktalar değil. Bunlar tam zıttı beni uzaklaştıran şeyler. O yüzden laptop tavsiyelerine bir süre ara vermek istiyorum. Şu kağıtlarda yazanları, şunları, bir sürü video fikri var. Orada mesela duran bir tane laptop ekranı var. İkinci senesi orada duruyor. 2 sene, dile kolay 2 senedir o ekran orada duruyor ki ben geleceğim bu oraya. O eski laptoptan çıkan ekranı nasıl ikinci ekran masaüstü monitörü yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bence çok güzel bir video fikri. Çok değişik bir video fikri. Onun dönüştürücü aparatı falan var. Nasıl yapılır, nasıl edilir onlardan bahsedeceğim. İnceliklerinden bahsedeceğim. Ama 2 senedir kanalda hep benden laptop tavsiyesi bekleniyor. Bazen çok yoğun oluyorum. 2-3 ay kanala video gelmedi oluyor. 2-3 ay sonra döndüğümde de bakıyorum. Tek istek laptop tavsiyesi. Laptop tavsiyeni sıra sıra çekiyorum ki onların çekimi gerçekten çok uzun sürüyor. Hazırlanması bir 2 saat. Laptopları hazırladın, konuşuyorsun, anlatıyorsun. 30-35 dakika ben bir videoyu çekiyorum. Size 14-18 dakika olarak veriyorum. Onun montajını düşünün. Sonra o videodan gelen onlarca, bazıları bayağı iyi tutuyor. Yüzlerce yorum. 20, 30, 50 mail. Onlara mesai harcanıyor. Derken gücün kalmıyor o tarz videoları çekmeye, işte benim asıl istediğim videoları çekmeye. Bir teknoloji kanalı olarak bir şeyler yapmaya. O yüzden birazcık ara verelim ve bu videonun altına istediğiniz, aklınıza gelen teknolojiyle alakalı çekmemi isteyebileceğiniz videoları bir yazın. En basitinden şu kesinlikle tavsiye etmediğim Samsung'un C27 HG70, yani piyasadaki 27 inç olarak en pahalıya satılan şu monitörünü, ki fiyatı bu ara herhalde düştü. İlk alanlardan biriyim. Mesela bunun inceleme videosunu çekeceğim. 1,5 senedir bende bu. Tam böyle YouTube'a geri döneceğim vakit bakıyorum laptop tavsiyesi lazım. Laptop tavsiyesi çekiyorum. Bunu çekemiyorum. İki defa bu garantiye gitti geldi ve dünyanın en iyi ekranı olarak satılıyor. Araba taksisine, ev taksisine girer gibi bunun taksisine girdim, bunu aldım. Mesela bunun videosunu çekeyim. Ne bileyim işte bilgisayar mühendisi mezunuyum. Bilgisayar mühendisiyle alakalı sorularınız vardır. Onlarla ilgili video çekeyim. Ne bileyim laptop önerileri çekiyorum. Laptoplarla ilgili incik boncuk şeyler sorarsınız. Onlarla ilgili video çekerim. Bu tarz aklınızda fikirler varsa aşağı yazın. Bu birincisi. Bir de soru cevap yapalım. Eskiden çok fazla yapıyordum. Ve yani 1000-2000 abone devrinde yaptığım halde 50-100 yorum geldiği oluyordu o soru cevaplara. Ben aralarından bir 10-20'sini seçip video çekiyordum. Şu anda niye yapmayayım? Bu arada 1000-2000 abone baktığınızda sayı olarak çok uzak değil ama yıl olarak çok uzak. YouTube'daki 5 Sene bitti sanırsam. Ben zaten ilk sene 1000 <laughs> aboneydim, öyle diyeyim. Bu kadar senede 12.000'e anca mı çıktın derseniz 13 veya şu anda 12.800 herhalde. Bu videoyu çekmeden önce bakmıştım bir. Şu anda söyleyebileyim diye. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Birinci nedeni, ikinci nedeni slime yapmıyorum. <laughs> En büyük nedenlerden biri de bu. Yani TeknoSeyir'in yıllardır abone sayısının artmasına bakarsanız benim 12.000 olması bile bir mucize. Veya TeknoSeyir demiş ya, mesela bu tarz öneriler isteyebilirsiniz. TeknoSeyir benim teknoloji konusunda kesinlikle güvendiğim bir kanaldır. Diğerlerine burada bok atacak değilim ama birkaç tanesi var ki kesinlikle kanalın yakınından bile, böyle mouse üzerinden bile dolaştırmayın. Tamamen sponsorlu video çeken, hiçbir dediğine inanılmayan kanallar var mesela. Millete bok atmak anlamında değil de neler tavsiye edersin tarzında bu tarz şeyler çekebilirim. İstanbul'da birkaç farklı yerde birkaç noktada uzman laptop tamircilerini iyi tanırım mesela. Onlarla ilgili video gelebilir. Mesela Anadolu yakasında önerdiğin, Avrupa yakasında önerdiğin falan filan tarzda. Ve en çok yapmayı düşündüğüm, çünkü çok fazla baskı geliyor. Özellikle bazı markalar bana soruluyor. O markalarla ilgili bana sokakta sorsanız size sonsuz anlatacağım kötü anı. Ya apaçık markayı boklayacak çok fazla şey anlatacağım materyalim var. Lakin bunu böyle apaçık bir videoda yapıp böyle bütün Türkiye'ye lanse edince hukuki bir boyutu var mı? Bunu bir savcıya sordum, bir ya avukat arkadaşlarından, fakülteden falan arkadaşlarından, ya kendi çevresinden ya kendisinden falan bir cevap alayım ondan bir. Eğer destekli sallayınca hukuki bir boyut ortaya çıkmıyorsa patara kütere cevap vereceğim. O sorduğunuz markaları neden önermediğimi, tavsiye etmediğimi falan. Özellikle bu demin bahsettiğim şeyin dışında ama Monster'la alakalı ayrı bir video yapmak istiyorum. Şimdi Monster'ın 2 sene kadar V13 modeli kasası çıktığında 2 sene kadar YouTube ve Google'da Monster, işte Abra vesaire bu tarz kelimeler yazdığında ilk ikide benim videolarım çıkıyordu. Hem YouTube'da hem Google'da. En az 100-150 kişiye birebir özelden cevap vererek aldırdım. Bu Instagram ve mailler dahil. Lakin ilerleyen süreçte hem Monster'la irtibata geçmeye çalıştım. Bakın böyle bir şey gerçekleşiyor. Ben ister istemez sizin reklamınızı yapıyorum. Bunu bir devamlılığa çevirelim. Diğer kasaları da bana getirin. Onları da test edeyim. Gerekirse ben geleyim sizin mekanda test edeyim. İyisiyle kötüsüyle söyleyeyim. Orada sıkıntılar yaşandı. Yani para karşılığı falan demiyorum. Ben kanala video çekeceğim, insanlara yardımcı olacağım anlamında da diyorum. Yani para falan konuşulmadı. Oradan sıkıntı çıktığını düşünmeyin diye diyorum. Hem de ilerleyen süreçte o videodaki laptoptan biz birazcık fazla sıkıntı yaşadık. Yani o 5200'e falan alınmıştı. Aynı özelliklerdeki bir MSI'ydi sanırsam. 6200 mü 6400 mü neydi? Aynı özelliklerdeki. Aradaki fiyat farkından sebep Monster almıştık da bir noktadan sonra keşke almasaydım da MSI'yi alsaydım dedirtti. Mesela bunun ayrıntılarından bahsedersem bir kullanıcı olarak, daha doğrusu Çok yakın bir arkadaşım kullanıcı olarak, ki bütün sorunları da bana geldiği için aslında kullanıcı benmişim gibi oluyor. İstediğimi söyleyebilirim herhalde. Sonuçta sıkıntıları yaşayan kişi benim. Lakin bir markayı genel anlamıyla almayın etmeyin, şurası şöyledir, burası böyledir diye sallamak, en sert tabirle bok atmak hukuki bir boyut oluşturabilir diye onu önce bir net bir araştırayım. Ondan sonra bir Logitech SteelSeries'miş, işte ne var burada, Kingston var, HyperX var. Bunlar kötü diye demiyorum bu arada. Mesela Logitech'ten, HyperX'ten aşırı memnunum. Ama her markadan da memnun değilim ve bir daha kesinlikle almayacağım markalar var. Onlarla ilgili bir mühendis ağzından bir sağlam yorum yapabilmek için bir durumu araştıracağım ve yine 30 dakika bir montaja gireceğim. Böyle ne yapalım ne edelim? Kamera nasıl olsun? Sesi önemsemeyin. Seste bir sıkıntı varsa önemsemeyin, yani ben onu ayarlayacağım. Işık nasıl olsun? Şu an akşam olduğundan güneş ışığı da gitti. Sadece bunun ışığı kaldı. Videonun başına mesela şu anda alın, inanılmaz bir ışık farkı var. Buraya ne yapalım? Beyaz ışık mı alalım? Ring mi alalım? LED'li falan. Bu görüntü güzel mi? Yoksa illa YouTube'dan gelen bir yıllık parayı bir şeye kameraya yatırmak lazım mıdır? Onlara bakalım. Arkaya green screen'im var. Lakin kullanmıyorum. Nasıl bir şey yapayım? İlla kullanayım mı? Ona nasıl bir ayaklar yapayım? Bende sadece perdesi var. Yapsak nasıl olur? Ne işimize yarar? Ne kadar videolar kaliteleşir? Ne tarz videolar gelmesini istersiniz? Biraz daha örnek vereyim. VPN indirme hızını arttırır mı? Bir dönem bunu mesela yine 2018'de veya 2017 miydi? Wikipedia falan yasaklandığında bütün Türkiye VPN öğrendi ya. Ve tabii ondan da önce internet yavaşlatılıyordu falan. Herkes bir VPN'lere yüklendi bir dönem, hatırlarsınız. O dönemlerde çok sorulan bir şeydi. İnternetim 16 megabit, VPN indirdim 35'e çıktı. Böyle bir şey imkansız. Çok net imkansız. Mesela bununla alakalı video arkasında da bir şeyler yazıyor. Kameradan gördün mü? Kısa yol virüsünden korunma yolları. Kısa yol virüsü bütün ilkokul ve liselilerin bileceği o korkunç virüs. Laptopum 5 GHz desteklimi nasıl anlarım? OneDrive tamamen kaldırma falan, onları zaten çektim. Virüsüz Windows 10 nasıl indirilir? Daha bugün yayınladım ama kalemim ortalıkta yok. Üzerini çizelim. Toshiba P300 2 yıl kullanım tecrübelerim ki bunu yazdığımda 2 yılmış. Şu anda 4. yılı falan. AliExpress kargo türleri nelerdir? Daha ne kadar masum. Bak, AliExpress'i neredeyse tamamen bitirmeden önceki durumlar, o vergiler falan gelmeden önce yazdığım bir şey. Şu an kimin umurunda? How to videoları var mesela başka bir yerde. Hangi kablo nereye takılır? USB kabloları, VGA kabloları, DVI kablosu, DisplayPort kablosu, SATA, yani içteki kablolar, işte o USB 3.0'ın o pinleri, bunlar. USB tek seferde nasıl takılır? Mesela bunu biliyor musunuz? Ben bunu bilmeyen birisine anlattığımda, ki zaten şu ana kadar kim anlattıysam da bilmiyor. Böyle inanılmaz bir aydınlanma yaşıyor. Şu USB'yi tek seferde nasıl takabilirsiniz? Bunun videosu mesela. Veya daha da mesela insanlar çok garipsediği, böyle inanılmaz bir şey bu, sen kahin misin falan diye böyle tepki verdiği bir şey. CD'leri hatırlıyor musunuz? Ona dışarıdan baktığınızda ne kadarının boş olduğunu anlayabiliyor musunuz? Mesela bir VCD 768 MB mıydı? Herhalde öyleydi. 800 MB'lıkları da vardı herhalde. Ya farklı farklı versiyonu var. 800 diyelim. 800 MB'lık bir diske ben baktığımda bunun 640'ı kalmış diyebiliyorum. Dışarıdan baktığımda bilgisayarı takmadan. Bunun nasıl olduğunu biliyor musunuz mesela bu tarz video? Laptop ekranından monitör yapma mesela, onu da yazmışım. İkinci el laptop alırken yapılması gereken testler. Yapılması gerekenler diye 2017'de falan bir çekilmiş videom var zaten. Hala izleniyor, yorum da alıyor. Onun güncelini çekebilirim. Bir de üzerine yapılması gereken testler diye ayrı bir video mesela. 32 bitle 64 bitin farkı nedir? Bir de üzerine bazen 128 bit Windows nasıl kurarım falan diyorlar. Öyle bir şey yok. Mesela bununla ilgili. Böyle bütün fikirleri söyleyip de şey yapmaya gerek yok. Hem beklenti oluşturmaya hem de fikirleri saçmaya gerek yok. İşte bu tarz şeyler aklınızda şu anda bir şey canlandırırsa hemen yazın aşağıya. Klasik bir çıkış yapmayacağım. Direkt patarakütere bitirelim mi? Bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyeyim. En azından bunu diyeyim yani bir. Telefonu yüzünüze kapatmış gibi olmayayım.